Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Samira, Samira ne alaka ya? Ben Samira canım çekiyor ya. Hiç bufflandı bugün, eş oynuyorum. Q fulllemedi, saldırı hızı eş. Bakalım nasıl olacak derken invade'le başladı. W açacağız ama Q fullleyeceğiz. Bana b**ırdınız. Sen ne yapacaksın orada? Bu mu? Büyüp gelseydin ya oğlum. Tamam, hafif sal, hafif sal.
Aa, o Thresh'in yaptığı hatayı.
Attım slow'u. Git Beyze oğlum. Yallah oğlum Beyze oğlum.
Oy, flame attı size.
Lebülent Hanım. Bak LeBlanc mı acaba? LeBlanc. Oluyor lan. Sana X P almak yasaklandı.
Aha, bırak bırak.
Senin haberin yok mu Samira? Oğlum X P alma sen.
Burada ben de bir tane X P kaçırdım.
Almak. İyi, kuleden itleyelim. Bilseydin var ya kanka.
Yiyemem.
Hadi kim kaçık yiyecek sayalım mı?
Ben yiyemem.
Challenge.
Sen. Kabul.
Ben cleanse basacaksın ki yani yememiş sayacağım.
Yo, o sayılmıyor.
Gelecek.
Bana ne sayıldı.
Oğlum çok fena dövüyoruz lan.
Kardeş zaten ee, Samira Thresh koridorunda biz daha öndeyiz.
Ya ama bak. Kanka buna ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Alamadın ki ben aldım denir. Yalan mı? <laughs>
Alacaktım, W gidiyordu, görmedin mi?
Aa, hayır lan, değmedi mi onu zaten?
Hayır işte sen kendini aldın, sonra üstünden geçti adamın.
Ha, sen düz vuruş mu attın adama? Bir tane.
Hayır W attım, W gidiyordu, sen kill aldın. Kill'i ben alacaktım sen hiç ellemesen.
Öyle bir şey olmuyor. <laughs> Onu al, sana iki tane kill skoru vereceğim. Ay mis klik attın ama yine de tamam.
Aldım. Aldım. İki kill borçlusun ben.
Evet.
Dümdüz ona bakarım.
Bir başka.
Arkadaş böyle support, böyle bot pre mi olur? üç kill'i var adamın, diyor ki sana kill vereceğim bunu alırsan. Ulan benim demem lazım onu. Uslu çocuk olması gereken sensin. Öldü bir de.
Yo.
Öldün. Yat aşağı.
Ah be, flash bastı. Flash basmasa kim geliyordu?
Eziksin ki. Abi abi Eray'ı ver, challenger olurum. Dursun Eray'ı verince challenger.
Kesiyordum adamı. Adamı, adamı kesiyordum. Sen ne konuşuyorsun? Bak senin kafanı koparırım.
Adam sadece benden çaldığı killerle hayatta kalabiliyor. Adam diyor ki A B R'yi ver challenger olurum.
Bir şey, Ignite'ı bastı, Flash'ı bastı, her şeyini aldım ama sen bana ölmüyorsun öyle.
Kardeşim üç killim var. Kayıttaysan söyleyebilelim.
Tamam. Kayıttayım.
Kayıttaymış değil mi? Aynen, şok oluyor herkes.
<laughs> Aldığı şok olunca.
Nasıl lan?
Ben kayıttayım.
Ama en az bir içerik yaparsın öyle.
E, yapacağım zaten. Hem de seni tilt edeceğim.
Tilt olmam kardeş.
<laughs>
Bak LoL'de olmam ama Valorant'ta beni tilt edebilirsin ama LoL'de edemezsin.
Nasıl W'm geliyor kanka?
LoL'de her şeyi gördüm tilt olabileceğim.
Beklerim ben bunu. İğrenç bir karakter. Oha. Ama keserler kanka.
Kanka pıdı pıdı. Oh, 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 baby oh.
Eyvah. Oh iyi bari. Lan? Ha, Thresh buradan geldi. Ama ben de geldim hocam. Sıkıntı yok. Tutun. Ah. Dümdüz dal kardeş. Dal Adro. Al sana iki kill sözüm vardı. Al bunu da.
Kanka çok güzel bir şey denedim. Onu bir gördün mü?
Ne yaptın? Tam anlamadım.
Diana'ya W salladım. Belki dedim onu da oradan dızlarım.
Asist almış olurum.
Ona W. Var mı alacağım bile?
Seni... Yok. Artık yok yani.
Ulan. Bir de çok güzel faydam dokunacaktı da. Ha, doy artık adam.
Kanka öleceğim. Geliyorum ama E vereceğim. Oha. Ulan Eğri ne güzel kurtaracaktı seni ya. <laughs> Sen gelmesin.
Arkadaş Shen nereden çıktın bak hani. Sen nereden anladın? Shen nereden çıktın?
Ha. Adı be Ethan bitti.
Yani benim Eaton bitmedi daha. Çok para lazım Eray. O double kill borcunu öde artık da ben gideyim eşya alayım.
Ödedim ya. Burada iki tane double kill.
Bir daha. Bir daha ödeyeceğim.
Aa, öyle bir anlaşmamız yok. O zaman iki kere iki kaç?
sekiz.
Bilemedin, üzgünüm.
Nasıl bilemedim. Geldim.
Bilemediğin için.
Sen hep o cevapları veriyorsun ben sana sorduğumda ben senin verdiğin cevabı söyledim.
Yo, yalan öyle bir şey vermiyor.
Hız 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 Eray hız.
Al hocam.
Geliyor. Hecarim. Sen killimi alıyorsun Hecarim.
Oh my god bro. It's crazy man.
Abi selam. Bu da sen yedin lan Eray.
Bilerek yedin hani. Üzülmesin, ölecek zaten. Rahmetli mutlu olsun son anlarında diye.
Ya sen ne kadar iyi bir insansın.
E, düşünceliyiz valla.
Yani sen YouTuber falan mısın yoksa? Ay arkadaş ya, o zaman takip etmek lazım seni.
Galiba öyleyim.
Sen yorum at bu videoya da insanlar seni bulsun kolayca.
Kabul edildi.
Aa.
Eyvah.
Lütfen. Helal. Helal kanka.
Oğlum ne güzel oynadın lan sen. Yoksa sen de mi YouTuber'sın?
Diye. Ben de yut... Ya nereden anladın?
O zaman sen de yorum at, adamlar sana da abone olsun.
Atayım. Ne yazayım yoruma?
Abone olun. Koş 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 koş. E geliyor.
Görmüyorum.
Görüş şimdi geldi. Aha kanka dayan. İki.
Kanka E'sini attığım docu gördün mü?
Görmüşem.
E'sini bile yemedim adamın. Hani burada bir mesaj verdim. Hani istesem E'ni bile yemem dedim. Anladın? Mesajı.
He, anladım. Ben script'im dedin yani kısacası.
Kanka de reklamı yapmayalım.
Helal olsun. Al.
Ne bu?
Hediye. Oy! Oy hocam hile.
Enti.
Hilesin sen kesin.
W'su yok.
Senden mi korkacağım lan ben? Ha? Ha? Beni sinirlendirmeyin.
Da ben birinize vurmaya başladım mı o yeterli olur. Bir daha kaçamıyorum.
Hocam Shen birazcık işleri bozmuş olabilir.
Hocam bu Shen mahvolmuş bitince gelsin. Bitmeden almayalım onu biz.
Oğlum bu ne ya?
Mahvolmuşu bitirince gelsin.
altı level'ıma bir level ya bir yüzde bir X P kalmış.
Ben niye sekiz olacağım?
Ne? Sen X P'lerimi mi çaldın?
Kanka evet galiba.
Demek bir şey mi çaldın? Sen benden bir şey çaldın öyle mi?
Arada bir biz de bir şeyler yapmış olabiliriz.
Tüh be. Sana baitleyeyim derken öldüm. Neyse kestin onları gel. W'si yok zaten. Oy. İyi baitlemiş oldum. Yalandan baitledim.
Kanka harbiden.
<laughs> Yalandan öldüm.
Flash'ını da aldık bir de ya. O süper oldu.
Güzel aldık.
Kuş atıyorum. Ben ekledim bu repliğine. Sky'dan biraz özendim Valorant'taki. Eşe ekledim.
Şahin uçtu. <laughs>
Kuş atıyorum.
Vur kardeşim. Vur kardeşim. Aha, adro adro adro.
Kalkanya'yı açtım. Kanka. Ee, ufak tefek problems.
Ah be.
Kanka. Hecarim korkutamadı galiba millete.
Ay çok korktum.
Vex de iki buçuk yıl sonra geldi ama.
Helal lan Max. Çık ölürsün. Çık ölürsün. Ben Runan'ı bitirip yüz gold zarar edeyim mi kanka? Yoksa elli gold Runan'ı bekleyeyim.
Yap kardeşim.
Zarar edeyim değil mi? Toplarız yine.
Dal Adro. Ya hile ya. Bu çocuk hile hocam. Aa! Son şakasını yaptı. Flash attı. Uy, bir de o da tutsa.
Onu öyle tutsa çok havalıydı. Hiç hiç şey yapmayın abi. Tutsa çok havalıydı.
Evet.
Gö- görmezden gelin. O attığımız doca sayın. Bence mükemmeldi bu arada.
Neyse ne olmuş ya kardeşim?
Ashe'in Q'su pır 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 olmuş. Eray.
Pırr buff'ı güçlü ama.
Çok güzel olmuş oğlum.
Oo, Shen'e hasar vuramıyorum kardeşim.
Kanka Q'yu açınca ne oluyor harbiden ya?
Hiçbir şey yapamazlar. Relax.
Kuleye çalışıyoruz usta.
Vur hocam vur vur.
Ben buraya oynarım hocam.
Devam edebilirsin.
Ultim var mı?
E'm var, E'm var.
Yok.
Dal dal dal. Ultin ultim var.
Tam var da şu an hasar çok Viktor'da bak, küçümseme onu.
Tam A şeye dal. Ejder. Gerçi can çalman yok değil mi senin?
Takıma kill aldırdık.
Güzel.
Wow, Blue ejderi kanka koş. Koş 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 koş.
Çarpışma dışında hareket hızı. Uy.
Bak bak ne yazıyor chat'e bak.
Mahvolmuşun kralının kılıcı bitmiş.
Satın alabilir diyor. Ne demek o? Satın alabilirim.
Yani evet. Yoksa bana mı?
Abi Ashe buff'ını ben beğendim ha. Ashe ve Miss Fortune'a bak, güzel buff'lar geliyor ha. Geldi daha doğrusu. M F'in geri alıyorlar da Ashe'inkini inşallah geri almazlar.
M F'in nerf'ü saldırı hızına gelmedi hocam. Ama
Ha işte buff'lar güzel geldi yani. Buff'lar çok güzel bence.
evet, evet.
Attack speed yani şey istiyorlar herhalde. Hiper carry metası istiyorlar. Ya bence toplu hiper carry buff'ı gelse çok güzel olmaz mı? Kog'Maw, Jinx, Tristana.
Bunu mu banlıyorlar? Pardon banlıyorlar diyorum. Nerfliyorlar.
Bir şey olmaz oğlum.
<laughs>
E'si duruyor ya. Bir şey olmayacak. Çıkacağım. Ultimi kullanmıyorum.
Open oldu kanka oyun.
Bot da bitti ya.
Diye öldü kanka o adam.
Güzeldi.
Ama
Ignite'ini atmadım. Ne gerek var dedim. Zaten tarıyor.
değil mi? Adro zaten ölsün, rakip de F F atmaz bahaneyle. Victor oyunu oynar artık dedin.
Yani. Oğlum ben sen adama sekiz yüz candan vurmaya başladın. Ben niye Ignite atayım?
Sarımı bilemedin mi kanka? Bu adam bu kadar vurur diyemedin mi?
İşte boşuna atmış olurum dedim. Ben daha fazla vursun dedim.
O zaman ben Dominik almam, gider aklın sonunu alırım. Alakayı sorma.
Bence mantıklı bir alaka.
Alakayı Dominik'i önce al. Dominik de almak istiyorum ama aklın sonu alıp Guinsoo almak da istiyorum.
Sıfır kritik bir eş gelsin ya bence. Bu yeni güçlü build ile.
Bu sıfır crit. Aha. He, sen yeni içerik istiyorsun. Tamam. Full on hit eş çekeceğiz.
Evet.
Minigun eş. Zaten yapmıştık. Güncelleyelim onu be. Minigun eş de yakında gelir.
Hem saldırı hızı, saldırı hızı buff'ımız da var.
Çaktırma. Bu yeni çıktı. Çıktığı gibi alalım. Yok deriz. Ne? Bir şey olmaz. Basmayacağım klient.
Bitti ya. Hiçbir şey yapamazlar.
Hocam.
Baksana.
Üst koridor zaten bizim ne güzel otoban olmuş.
Yeni bir hedefim. <laughs> Ya iğrenç ama ya.
Oğlum bu bir vurmaya başladı mı gerçekten kaçamıyorsun ya. Artık şeye de vuruyoruz ha. Nasıl kanka? Burada lan.
Yani
Atmayacağım ama.
base base.
Kapağa gitmeyelim. Ne yapalım?
Ben base'e gideyim.
Ben gagaları alacağım. Öyle base atacağım. Kanka geldim oraya ben.
En çok koyan da kardeşim. Bir kere seninle video story yapmıştık.
Ya.
Tamam.
Bastım kanka buna.
Lan ben de şey bastım. Mikael bastım. <laughs> İkimiz de aynı anda bastık.
Ben ne bileyim ben. Keşke basmasaydım.
Aynen basmayacağım dedin ya, o sırada Mikael bastım, sonra bastım dedin. <laughs> Aynı anda bastık.
Aslında daha... Oo, oğlum manyak mısın sen? Ulan eş çekilir mi? Ha, bitti. Bir kere vurduysan benden kaçamıyorsunuz. Geçmiş olsun.
Base.
Paket servis hizmeti ya. Delon'da oyuna gelmiş. Aga eşbaf.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Minigun eş yolda Twitch'e yapmıştık. Eşe de yapalım. Takipte kalın. Hoşça kalın.